Ticaret Bakanlığı'nın kuyum ticaretiyle ilgili yönetmeliği resmi gazetede yayımlandı. Yönetmeliğe göre kuyum ticareti yalnızca yetki belgesine sahip kuyum işletmeleri tarafından yapılacak. Yetki belgesi bulunmayan işletmeler kuyum ticareti yapamayacak.
Ben Mustafa Çakır, Sarraflar Saatçılar Kuyumcular Odası Başkanıyım.
Efendim, kuyumculara yetki belgesi zorunluluğu getirildi. Bu konuda bilgi verir misiniz?
Kuyumcu belgesi zorunluluğu bu bir ay önceki bir genelge ile Ticaret Bakanlığı'nın vermiş olduğu bir genelgeydi. Bu tabii belirli bir aşamalara geçti. Bizim de Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya Kuyumcular Odası Başkanları olarak tabii bizlerden de biraz şey alındı, izahat alındı. Biz daha önce yarım kilo has altın mecburiyeti vardı. Dükkanların açılma e, mevkisi hakkında yerler vardı. on sekiz yaş e, doldurması hakkında bilgiler vardı. Biz tabii bunu uğraşlar neticesinde beş yüz gram altının hası kaldırdık. Her kuyumcu yatıracak, dükkanı kapandığında iade edilecekti. Bu kalktı. Şu anda da e, tekrar e, mesleki yeterlilik belgesi zorunluluğu tekrar geldi. Bu da zaten normalde kuyumcuların zaten belgeleri çoğunun var. Yoksa da bunu otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihine kadar e, bunu belgeyi almak için bunları yerine getirmek zorunda. Bu belgeyi alabilmek için ustalık belgesi, esnaf oda kayıt belgesi, maliyeden e, kuyumculuk yaptığına dair belge, işte beş yıldan e, fazla bir ceza almamış olması, yüz kızartıcı bir iş yapmış olmaması gerekiyor. Aynı zamanda kaçakçılık ya da uyuşturucu, uyuşturucu gibi bir şeylerden yapılmaması lazım. Yani ayrıca e, sicil kayıtı da isteniyor. E, on sekiz yaşını doldurması gerekiyor. E, bu kadar. Ya onun için e, esnaflarımızın da biraz da son güne bırakmamaları için otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli ama bunu bir an önce tamamlayıp ticaret il müdürlüklerinden e, başvuracağız. Belki toplu olarak bu e, yetki belgesini alacağız. E, İsterse herkes tek tek de alabilecek.
Yetki belgesi bulundurmayan kuyumcuların e, yasal işlemi ne olacak?
Yetki belgesi olmayan kuyumcular kuyumcu dükkanı açamayacak. Yani şu anda hali hazırdaki olan e, esnaflarımızın çoğunu zaten bu belgeyi hak etmiş durumda. Çünkü ustalık belgesi, kalfalık belgesi var. Kuyumculukta yapıyorsa zaten, esnaf odasına da kayıtı varsa, maliyede zaten mutlaka kayıtı vardır. Ondan dolayı bir problem olacağını zannetmiyorum. Ama bu belgede belki kuyumculuk e, belgesi, ustalık ya da kalfalık belgesi yoksa bunu da en kısa zamanda e, çıkartıp e, üyelerimiz e, alacak ve ondan sonra bu belgelerle birlikte e, ticaret il müdürlüklerine başvuracağız. Belgelerimizi alıp dükkanımızı asacağız. Ondan sonra kuyumculuğa devam etmeye başlayacağız.